Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Karantina günleriniz nasıl geçiyor? Biliyorum hepiniz bizim gibi çok sıkıldınız. Ama ne yapalım, bu süreç bitene kadar evde beklemek zorundayız. Ee, sıkılıyoruz ama sabrediyoruz. Umarız bir an önce e, bu zor günleri atlatırız hep birlikte.
Tüm dünya sağlığına kavuşur inşallah en kısa sürede.
İnşallah eskisi gibi oluruz.
Aynen.
Yine Cekdar arada dışarıya çıkıyor, insan yüzü görüyor ama <laughs> ben böyle evdeyim sürekli.
Aynen. <laughs> Arada.
İşte bir geçen gün hastane kontrolüm vardı. Oraya gidince işte Cekdar diyor etrafa iyi bak, iyi gözetle falan yapıyor. Kaç gündür çıkmıyorsun, evdesin diye. Öyle biraz gez, yani gezmedik. Arabada böyle şey yaptık, turladık.
Ona da şükür.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra eve geldik arkadaşlar. Ee,
Ee, yani şimdi bu çoktandır video çekmiyoruz arkadaşlar. Ee, yazıyorlar Instagram'dan da niye çekmiyorsunuz diye de. Yani biz aslında böyle çok boş videolar atmak istemiyoruz. Böyle gerekli gördüğümüz bilgiler, yani yeni tecrübeler edindikçe atmak istiyoruz. Aslında bu size anlatacaklarımız öyle bir hafta gecikmeli olan şeyler. Ee, ama bunun gecikmeli olmasının sebebi de biz böyle emin olmak istedik. Yani bilgileri tamamen öğrenmek istedik. Ne değişti ne değişmedi. Ondan sonra sizlere aktarmak istedik. O yüzden kusurumuza bakmayın.
çünkü Evet, çünkü geçen hafta başımıza şöyle bir olay geldi.
Hı hı.
E, Twitter'dan e, bir hesap e, işte açıklama yapmıştı. E, Greencard sonuçları altı e, Haziran'a ertelendi diye.
Resmi hesap yanlış değilsem ama.
Resmi hesaptı aynen.
Evet.
Ondan sonra biz de bunu işte Instagram hesabından paylaştık. Sonra işte e, birkaç saat sonra hesaptan işte tweet'in kaldırıldığını gördük. İşte o sıra böyle takipçiler bayağı bir heyecanlandılar, şey oldular işte. O, olmaz böyle şey, nasıl ertelenir bilmem ne gibisinden.
Biz de heyecanlandık.
Biz de bayağı şey olduk. Çünkü hani bizim de çevremizden başvuru yapan çok kişi var. Ondan sonra kaldırıldığını duyunca işte tekrar e, bir şey bir e, story daha attık işte. Arkadaşlar yanlış bilgiymiş diye işte herkes yazıyor, oh be rahatladık. <laughs> Ondan sonra çünkü geri sayım yapan takipçilerimiz bile varmış yani, o kadar heyecanla bekliyorlar.
<laughs> Aynen.
Kaldırmak zorunda kaldık. İşte böyle bir heyecanlı bir şey yaşattık e, takipçilerimize. Ama e, bir hafta sonrasında resmi sitesinden, yani d v lottery nokta com oluyor değil mi?
Gov'du galiba. Com değildi.
Gov'dan işte resmi bir açıklama yapıldı.
Ha.
E, altı Haziran'a ertelendi diye. Bu yüzden işte biz de böyle bir şeyleri netlik kazandıkça iyice bir araştırıp e, öğrendikten sonra sizlerle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Trump da bir açıklama yapmıştı.
Green Card'la ilgili.
Bu Green Card'larla ilgili, yani göçmenlik vizesi.
Göçmenlik yasası ile ilgili aslında geçici olarak bir kanunname çıkardı. E, bu kanunname ile Green Card e, şeyini, sürecini, e, yurt dışından gelecek olanların e, sürecini askıya aldı altmış günle, en az altmış gün, bunu uzatabiliriz de dedi. Bu kimleri kapsıyor işte? E, Green Card almaya hak kazanmış ama mülakata gitmemiş kişiler ve e, Green Card aynen vizit, mülakata gitmemiş işte.
Vizesi basılmamış olan. Hı hı.
E, ve e, Amerikan vatandaşı olup ailesini, mesela annesini babasını e, Green Card sürecine sokan kişiler. Onun dışında mesela bizim gibi örnek vereyim işte Green Card'da gelmiş Amerika'ya, kardeşini ya da işte annesini babasını Green Card almak isteyen kişilerin bu süreçleri dondurulmuş. Bunun nedeni de zaten Amerika'da işte işsizlik var. İşsizlik had safhada. otuz milyonu geçik işsizler, işsiz ordusundan bahsediyor.
İşsizlik başvurusu var.
Aynen. İşsiz, evet. otuz milyon çok büyük bir rakam Amerika'ya göre. Yani şimdiye kadar hiç olmamış bir rakam galiba. E, o yüzden de e, hani dışarıdan gelen e, dalga hani bu e, şeyi daha da fazla yapabilir diye çekincesi var.
Yani evet.
Daha da çok işsiz yapar. Yani dışarıdan gelenler zaten iş yokken daha çok işsizlik ordusu yaratacağı için böyle bir karar alma gereği duyduk dedi. Bu en az altmış gün sürecek. E, tabii bunu uzatabiliriz de dediler.
Yani önceliği kendi vatandaşına vermek istiyor aslında.
Onu da evet, yani burada yaşayanlar, yasal olarak şey yapanlara falan. E, bu yasa da böyleydi. Ama tamamen yani iptal etme falan yok yani kesin. Sadece hakkının dondurulması gibi bir şey yani ileri bir tarihe, belli bir tarihe kadar.
Aynen altmış gün süreyle, tabii bunu uzatabilir, belli olmaz.
Hı hı.
Ee, çünkü süreç gerçekten kötü. Ee, onun dışında işte bin iki yüz dolarlık e, yardım vardı arkadaşlar. Onlar da işte geçen hafta hesaplarımıza yattı.
Evet, bir sabah kalktık.
Güzel oldu bizim için.
Evet, çok iyi oldu gerçekten de.
<laughs> Çünkü gerçekten hani çeklerin çalışma saatleri çok çok azalmıştı. Hani e, en azından e, o parayla biraz da olsa işte aylık e, geçimimizi, kiramızı, en güzel yan aynen.
Kiramız çok en, en güzel yanı kiramızın çıkması yani kesinlikle.
Yani en azından biraz daha olsa maddi açıdan bir nefes aldık.
Rahatladık. Birkaç aylık da olsa şu an rahatladık yani, nefes aldık.
Nefes aldık diyebiliriz yani.
O iyi oldu. Aynen. O bizim için çok iyi oldu. Ee, bir sabah kalktık. Baktık ki banka hesaplarına yatmış direkt para. Hiçbir şey yapmamıza gerek yoktu. Bunun için de herhalde iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda vergi beyannamenizi vermiş olmanız gerekiyordu. Her bir kişi için bin iki yüz dolar. Çocuğunuz varsa da bildiğim kadarıyla her bir çocuk için de beş yüz dolar ücret veriyorlardı.
beş yüz dolar, evet.
Evet.
Tabii bunun da işte yıllık kazanca göre veriyorlar.
Yanlış değilsem bir iki kişilik bir çiftin gelirinin en az yıllık iki yüz bin dolardan mı aşağı olması lazım diye bir şey, tam rakam olarak hatırlayamıyorum.
Dur bir saniye, bende şey vardı.
Ee, rakamı tam hatırlayamıyorum arkadaşlar ama belli bir limit vardı. O limitin altındaysanız size o parayı veriyordu. Ee, yani dediğimiz gibi o paralarda gelmesi bizim için iyi oldu. Şu an tam rakamları hatırlayamıyorum.
Ee, onun dışında yani zaten hani o söyledikleri fiyatın üstüne düşen insanın da çok şu anlık ihtiyacı olacağını düşünmüyorum.
Ya tek kişiyseniz
Ama tabii ilerleyen süreçler ne gösterir?
aynen.
Böyle giderse de dediğimiz gibi arkadaşlar e, çok zor durumlar olacak. Çünkü yani birçok insanla konuşuyoruz burada. Ben yani Amerikalı birkaç e, çalıştığım yerde insanlarla da konuştum. Ben diyor hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Hiç bu kadar işsiz insan da görmedim. Hiç böyle bir şey de görmedim dedi. Hiç yani. İnsan gerçekten de şaşırıyor. Yani hiç kimse görmemiş ama yani Amerika için bu ekstra bir olağan durum herhalde. Yani bu kadar işsizden bahsediyorum. Ee, yani zor durumlar şu an. Tabii bütün dünyada tabii ki de zor. Ee, bakalım ne olacak? Tek umudumuz bir an önce işte e, herkesin sağ, bütün dünyanın sağlığına kavuşması.
Sağlığına kavuşması aynen. Burada da yani her geçen gün vaka sayısı artıyor.
En evet. Evet bizim hı hı, bizim bulunduğumuz eyalet e, Amerika'da üçüncü sırada.
Bizim eyalet de bayağı kötü bir durumda. Evet.
E, New York var. Yanlış hatırlamıyorsam New Jersey var.
New Jersey var. Üçüncü sırada Massachusetts var.
Ondan sonra da Massachusetts var. İlk üçteyiz yani. Ama bizim yaşadığımız bölgede e, bugün de internetten baktık. Çok e, şey değil. E, vaka sayısı çok fazla değil. Başka bir bölge var. Middlesex diye bir bölge var burada. Orada yanlış hatırlamıyorsam tam on iki bin vaka var şu an. Tam on iki bin vaka. Yani bu e, şey, eyalet genelinde de tam altmış dört bin vakadan söz ediliyor. Çok fazla yani, az değil. Ama tabii her zaman birinci öncelik New York'ta. Çünkü New York'ta sayılar baya baya fazla.
Bayağı fazla.
Durum orada baya kötü yani.
Yani ne olacak Amerika'nın sonu gerçekten böyle merakla bekliyoruz.
Yani dünyanın sonu ne olacak onu da merak ediyoruz aslında.
Aynen dünyanın sonu da öyle.
Sadece Amerika değil.
Çünkü burada bayağı ölü var yani her gün üç bin,
Dünyada da bir numara zaten yani evet. Şu an yanlış değilsem kaç binlerde?
aynen
elli beş bin mi altmış binlere yakın bir sayı var ölü olarak.
altmış bir bini geçti.
altmış bir mi?
Hı hı.
bir milyonu peki vaka sayısı bir milyonu da geçti.
bir milyonu bir milyonu da geçti vaka sayısı.
Yani bu çok büyük bir e, rakam. Zaten e, şey diyordular, Trump falan da diyordu. iki yüz bine yakın ölü bekliyoruz diyorlardı. E, artık bu rakam umarız tutmaz. E, yani işte bilmiyoruz. Bakacağız neler olacak arkadaşlar.
Biz de böyle Cekdar dışarı çıktığında işte maske, eldiven kullanıyor. E, tedbirlerini almaya çalışıyor ama işte ne derece e, etkili oluyor onu da bilmiyoruz.
Evet. Bir de bizim eyalette de yanlış değilsem bir on gün önce, iki hafta ya yakın daha doğrusu şey çıktı işte, maskesiz hiçbir yere giremezsiniz artık. Mesela gittiğim iş yerinde artık bize maskemizi veriyor. İşe gittiğimiz gibi direkt maskemizi takıyoruz, öyle çalışıyoruz. Hiçbir yerde maskesiz giremezsiniz. Kabul etmiyorlar. Bence bu biraz burada geç. Yani bu eyaletten bahsediyorum, biraz geç oldu. Biraz daha önceden olabilir, daha iyi olurdu.
Geç oldu çünkü e, vaka sayısı olarak e, üçüncü sırada e, olduğumuz için okullar da bu yıl e, tamamen e, kapatıldı.
Aynen. Evet. Kapandı.
Yani seneye kadar yani iki, e, ne oluyor?
Yani şu anlık yok, bilmiyoruz.
Aynen şu anlık yok.
Belki yazın bir şey olsa bilmiyoruz.
Ne zaman açılır bilmiyoruz.
Online'dan ama devam ediyor. Online bilgisayar üzerinden derslerine devam ediyorlar arkadaşlar burada.
Evet.
Ee, şimdilik benim bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Var mı eklemek istediğim bir şey Berçem?
Yok. Şu an için bu kadar.
Ee, umarız e, bir sonraki videomuzda koronavirüssüz bir e, video çekeriz sizlere. <laughs> Tek umudumuz o olsun.
İnşallah.
Ee, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.